Şu an çalıyor. Ne yapabiliyoruz buradan? Evet arkadaşlar, adım adım başlayalım. Duruma tıklıyoruz şimdi. Yapılan mesafeyi gösterecek. Metre olarak diyor. Kaloriyi gösterecek. Oturma uyarısı. Çok fazla pasif oturma, yatma gibi durumlarda cihaz sizi uyarıyor arkadaşlar. Şimdi bir tur atıp geleyim bakayım şurada bir hareketlilik olacak mı? Bakın yukarıda adım işareti var. 19 oldu. Duruma tıklayalım. Evet. 12 metre. Kalori tabii ki yakmadık. Bu şekilde ileri ulaşabiliyorsunuz. Payı şu ana ekrandaki nerede o? Bakın şurada kalp atışı 95. Demin burada hiçbir şey yoktu. O payı açtıktan sonra burada hareketlilik başladı. Yani kalbimizle alakalı. 102. 101. Evet. Arkadaşlar hiç anlamam biliyor musunuz bu değerlerden. Ama yeşil olduğuna göre sanırım yaşayacağım. Neymiş bunlar? Tıklayalım. Bildirim yok. Bu büyük ihtimal cep telefonuyla alakalı bir durum. Hemen buna da bakayım. Olmadı kendime bir şeyler göndereyim. Bekleyin bir saniye. Evet. 3 yazıyorum. Gönderdim. Gördüğünüz gibi ışık yandı. Farklı bir yerden de bakın sohbet grubu var. Oradan 82 mesaj var. Bir de WhatsApp grubu. Ayrıca şu an mail atmıştım kendime. Mail de geldi. Şimdi strese gelelim. Tıklayalım. Hadi bakalım. Ilımlıymışım. Tıklıyorsunuz ve ekranda ne yazıyorsa onu yapıyorsunuz. Evet, nabız değişimi 86-85 7 kez. Tık, döngüler. Ya buraya çok değinmeyeceğim. Uygulamayı göstereyim ben gene size. Çünkü her şeyi anlatacağıma söz verdim. Bakın burada döngüler var. Bunu başlatmıyorum ben. Bu bayanların özel günleri için hazırlanmış bir program. Buradan takibini yapabilecekler. Etkinlikler var arkadaşlar. Hatırlatıcı etkinlik yok. Şimdi etkinlik ekle diyor. Buradan bir şey yapamıyoruz. Yani gene profil, Cihazımıza tıklatıyoruz. Bakın burada etkinlik hatırlatıcı var. Deneme diyorum. Kaydet diyorum. Başarıyla kaydedildi diyor. Deneme. Bakın kendisi uyarıyor. Şu an uyarırken de titredi arkadaşlar. Tıklıyorum. Yukarıda bulunduğunuz ilçe yazıyor. 14 derece en yüksek 14, en düşük 9 şeklinde. %54 nem, rüzgar, UV diyor, güneş ışınları zayıf diyor. Ve yarın pazar, pazartesi, salı, çarşamba şeklinde de sınıflandırmış. Egzersizler var. Arkadaşlar 5'te egzersiz daha fazla. Açık alan koşusu, koşu bantı, bisiklet, kapalı bisiklet, yürüyüş, eliptik bisiklet. Hani şeylerde oluyor bunlar. Eliptik bisiklet, kürek. Bu sağlıklı yaşam parkları yaptılar spor için. Oralarda olan cihazlar. Yoga, ip atlama, havuzda yüzme. Havuzda yüzme evet saatle 50 metreye kadar suyun içine girebiliyorsunuz. Hatta birazdan bir deneme yapacağım. Su geçiriyor mu geçirmiyor mu? İnşallah geçirmez. <laughs> Şimdi evde yapabileceğim benim tabii ki yürüyüş var. Şu an yürüyüşü başlattı. Hemen bir tur atıp geleyim evin içinde. Tekrardan bakalım, sonucu paylaşayım sizinle. Uzun adım 90 santim, tempo 58, adımlar 112, nabız 98, hız 2.72, mesafe gayet güzel. 3 nokta var, daha fazla diyor. Rahatsız etme, alarm, kamera, müzik. Kronometre, zamanlayıcı, cihazı bul, sessiz, dünya saatleri, bileklik ekranı ayarlar. Maşallah. Yani hakikaten gene şaşırttı beni. Rahatsız etmeden kastı ne? Başarıyla kaydedildi. Bakalım 17.28 olunca saatin tepkisi ne olacak? Büyük ihtimal titreterek haber verecek. Evet. Arkadaşlar bakın şu şekilde de alarmı titriyor. Çek. Evet arkadaşlar, şu sol tarafa bakın. Şöyle kırmızı şey yapayım. Şuraya tıklatalım. Evet, gördüğünüz gibi fotoğraf çekebiliyorsunuz. Videoda çalışıyor mu?
Deneyeceğim. Arkadaşlar videoyu da açıyor. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz videoda Bluetooth ve ayak altı led için, araba için yukarıya linkini koyuyorum. Şimdi daha fazla müzik şu an çalıyor. Ne yapabiliyoruz buradan?
Biraz rahatsız edeceğiz insanları ama.
Sesini kısabiliyorum. Açabiliyorum.
Kısıyorum.
Durdurabiliyorum. Sağa sola tıklıyorum ama geçiş yapıyor şeylerin arasında. Okey. Çok fazla geçiş yapmaya gelmez. Başkasının kanalına gireriz. Girdiğimiz bir şey değil. YouTube telif hakkı yüzünden videoları kilitleyebiliyor. Arkadaşlar kilometre bildiğiniz başlat diyorsunuz, başlatıyor. Bunu bence buna gerek yok işte. Bak bu kadar özelliğin içinde şunu yani ne bileyim herhangi bir yere eklenilebilir bir şey ama böyle ayrı bir buton yapıp gerek yok. Gene tabii ki kişisine göre değişiyor. Zamanlayıcı da aynı şekilde. Kendiniz zamanlayıcı ayarlayabiliyorsunuz. Zaman doldu. Yani geriye doğru herhangi bir şekilde şey yapabiliyor. Kum saati gibi düşünün. Tıkladığımız zaman cihazın nerede olduğunu bulması gerekiyor. Bakın. Evet, telefonu sessize alıyormuş arkadaşlar. Şuradaki sessize bastığınız zaman telefonunuz sessiz oluyor. Dünya saatine tıklayalım. İstanbul, New York, Londra, Moskova, Pekin. Bileklik ekranı. Aa, görselleri değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu uygulamadan da gene yapabiliyordunuz. Aa, pardon. Üstünü kendiniz ne olsun diye işaretleyebiliyor musunuz? Kalp atışını aşağıya. Koşu, alarm, nabız, hava durumu. Okey. Tamam, hadi bu olsun. Oldu, bitti gitti. Ayarlara bakalım. Parlaklık. Bakın. Açıyor, kapatıyor. Ekranı kilitleme. Ekran koruyucu arkadaşlar. Demin gördüğünüz gibi. Zaten çatır çatır kapanıyor paso. Ekran koruyucuna gerek yok. Geç onu. Otomatik ekran kapatma. Şu. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şunu bana videonun en başında gösterselerdi ne olurdu? 6 saniye, 7 saniye. Şuradan ayarlıyorsunuz bunu.
Pil ömrünü azaltır diyor. Alttan. Arkadaşlar pil ömrüne değinmedik. Hani araştırmalarda hep şey yazıyordu. 14 günle 20 gün arası. Bakın arkadaşlar buradan direkt ayarları yapabiliyorsunuz. Böyle oldu. Geri gidiyorum şimdi. Okey. Yani masa üstünden buralara gelmeden o ayarları yapabiliyorsunuz. Koşu bantına bindiğini algılıyor. Ondan sonra diyor ki işte etkinliği aç veya yürüdüğünü algılıyor. Diyor ki etkinliği aç. Ya kişisine göre değişiyor. Bana göre gerek yok. Çünkü yeniden bakkala insan aşağı açacak falan filan. Yeniden başlat diyor. Cihazı yeniden baş. Şimdi yeniden baş. Hayır, başlatmıyorum. Fabrika ayarlarına geri yüklemiyorum. İki tane hakkında var. Avrupa CE belgesi var Avrupa Birliği'nin. Çöpe atmayın diyor. Rusya, Tayvan, Hindistan, India, Kore, Japonya. İkinci hakkında Bluetooth adresi, yazılım sürümü. Bakalım telefonumuz çaldığında nasıl tepki veriyor. Evet, arayan kişiyi de gösteriyor. Yukarıdan reddedebiliyorsun. Aşağıdan da sessiz alabiliyorsun. Bilekliği bul var. Telefonu bulduğumuz gibi aynı şekilde bilekliği de bulabiliyorsunuz. Dıt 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 titriyor. Titreyerek bulabiliyor. Keşke ufacık bir ses taksalardı aslında 10 numara olacaklarmış. Şimdi mağazamıza geliyoruz. Orayı göstermedik. Bakın burada çeşitli ekran yüzleri var. Tıklayalım. Saat arayüzüne senkronize et dedim. Yükleniyor. Gayet güzel bence. Arka planı istiyorsanız ister galeriden ister fotoğraf çekerek nereye istiyorsun diyor. Şurayı diyelim. Şöyle küçültebiliyor muyuz? Tamamlandı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çekmiş olduğunuz fotoğraf ya da galerinizdeki fotoğrafları da duvar kağıdı olarak yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, suyun içine açarak şöyle hop bıraktım. Bu arada suyu görünce otomatik kapanıyor arkadaşlar. Açılıyor. Suyu görünce kapanıyor.
Evet, gördüğünüz gibi baya baya bir suyun içinde. Arkasındaki ışıklar gene geliyor gidiyor. Suyun içinde de hareket ettiği zaman bir şeyler yapmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atınız. Hoşça kalın.